Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Perşembe güncelleme günü, yeni oyuncuların günü demek derdim. Fakat eski yeni oyuncuların günü. Daha önce gelen paket bir daha gelmiş hocam.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize şak mı geçiyorsun?
Ve üzerine Playoff'lar de gelmiş. Bugün onları kontrol edeceğiz. Bakacağız hocam. Şimdi 10.000 GP aldık. Allah bereket versin. Bir buradan da aldık paramızı. Bir tane de anlaşma vermiş bedavadan. Severim. Böyle şeyleri severim hocam. Ver. Yeter ki bedava anlaşma ver hocam. Ligindeki bazı kulüplerin sıfırlanması hakkında diyor arkadaşlar. Bazı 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 kulüpler sıfırlanacakmış ligim oynayanlar için. O kulüpler adına bir üzücü haber olmuş. Neyse. Dünya klasikleri gelmiş. Daha önce gelen Pepe, Johan CRUYFF ve PUSKAS gelmiş. Hemen Konami'ye isyan etme bak. Ben de senin gibi bazı noktalarda çok tepkimi gösteriyorum da bir paketin bir daha geldiğini çok defa gördük. PES 21'de de gördük. 22, 23, 24'te de gördük. Sen şu an bazı momentumlar kasmadan dolayı öfkelisin. Aynı oyuncuyu getirmiş lan bunlar iyice bozdu deme. Bunu hep yapıyorlar. Getirdikleri paket de gerçekten çok güzel bir paket. Şakasız güzel bir paket. Neden güzel anlatacağız. Hocam şuradaki ödüllerimizin hepsini aldık. Geldik. Şimdi görevler kısmında bir tane yanıyor. Bu yeni bir şey mi? Onu merak et. Hocam yeni bir şey var mı? Yok. Oyuna giriş yapın. 10.000 GP'siz hayat bitmiştir adeta. Eğer bir gün oyuna girdiğimde 10.000 GP alamazsam bilin ki RK o gün oyunu bırakabilir. Hocam like atmayı unutmayın bu arada. Şöyle geldik seriden bir anlaşma hediyesi buradan var. Onun üzerine başka nerede anlaşma hediyesi var? Aha burada bir şey gelmiş lan. Bunlar kim lan? Siz kimsiniz lan kardeş? Hocam Kuz gelmiş. Wow. İki yapan ortalarda müdahale, yıkılmaz kale. Jenner gelmiş. Ratre gelmiş. Daha devamı da var. Lime okuyamıyorum. Prap Hunt Tananta. Hiç kimseyi tanımıyor. Ya ben futbol cahilim ya da Konami kendince anlaşmalı olduğu bazı ülkelerden birkaç tane oyuncu getirmiş. Yani değişik değişik, mesela Tayland. Tayland ligini takip etmediğim için Endonezya ligini, arkadaşlar şu an hepinize özür dilerim. Tayland, Endonezya ve Malezya ligini takip edemediğim için hakkınızı helal edin. Yani cahil kaldık. Bir gecede cahil kaldık Konami yüzünden. Allah kahretmesin. <laughs> Yani oğlum ben nereden bileyim Tayland ligini ya Rabbi. Brezilya ligi var. Güzel. Showtime'lar. Hop bombacı Ganso gelmiş hocam. Barbosa gelmiş. Lopez gelmiş. Tamam güzel. Buralardan tek attığın oyuncuya Allah bereket versin bu arada. Eğer de bombacıya tek atarsan mükemmel yani. Niye olmasın ki? Bir de boşluk kollayan. Klasik 10 numara da olur. Her türlü olur. Çift ayak ol bir de. Değilmiş ama idare eder. Yani gayet bu da sarar. Japonlar gelmiş hocam. Maşallah Showtime günü bugün. Ya Rabbi ya Resulallah. Suzuki gene gelmiş. Allah seni taş etsin. Hocam Barcelos gelmiş. Tomoki Haykawa tamam.
Ananın dayının çok güzel. Suzuki boy kaç? 1.82. Öyle adelen kafacı mı olur dayı? Pilotikler gelmiş. RK İtman'ın da akşam yayında yapacağız top açılımını. Çok merak ediyoruz çünkü burada beklediğimiz bir tane oyuncu var. Şimdi geç Suzuki, Yamaha, Honda'yı geç, burada bir tane adam var ki bu adam Eberici Eze, boşluk kollayan oyuncu. Hocam mermi mermi, mal hızlı, çift ayağı da var sayılır, çift vuruş var, dış plase, yerine orta, uzaklardan şut çekme plase. Yani Ebe'nin Keze lazım. Ebe'nin Keze takımın kaptanı olacak. Morgan Rogers bu da geriye gelen oğlum sen şu lan Santfor getir lan. Aa, Pogba rahmetli. Hoş geldin. Ah be, kafayı futbola verseydi bir halt da olmazdı bu arada. Romantik. Yani Pogba'nın oynadığı dönemde bile Pogba'dan iyi 10 tane adam var. Hikaye. Sadece yani bırakmış olana daha çok umut bağlıyorsun. Hocam Adarabioyo var. Aha, Asensio var. Baba boşluk kol. Au. İlk hedef değişti beyler. İlk hedef Asensio. İkinci hedef Ebe'nin Keze. Aa, Snyder mi gelmiş? Hocam Pobega, Barnes, Ebe'nin Keze'ye baktık. May hücumcu kaleci gayet güzel. Burada Ferran gelmiş. Gıcık kaparım. Sevmem ben. Ferran'ı sevmem hocam. Yani oyun tarzını beğenmem. Bu da hızlı. Yani hedefler bugün herhalde Ebe'nin Keze, Asensio ve Pogba olabilir yani. O da sevgiden dolayı. Murillo yok ediciymiş. Benden bir santim uzun. Tamam. Yani bu RK İtman Yurdu için mantıklı. Avrupa Kulüp Selection'ları zaten bunlar vardı. Zaten bunlar vardı. Gelenlerin hepsi bunlar hocam. Şimdi seriden bak. Bu pakete geldik. Bu pakette alınır mı alınmaz mı? Full halleri sorusunun hocam cevabını şeye de girmek istemiyorum. Ben bugün denemeyeceğim de. Uygulamaya da girmeyeceğim full hallerine bakmaya. Niye girmeyeceğim? Çünkü üçü de çok iyi biliyorum. Çok yakından tanıyorum. Ve hocam bu 3 oyuncunun da CRUYFF Pele'nin bende özel basımı var. Puskas'a da varsa bende direkt bir özel basım ayarlayacağım. Ben kullandığım hallerini de göstereceğim. Seriden geldik abi. Pele %100 meta, geriye gelen kavramını tamamen alt üst eden bir oyuncu. Yani geriye gelen olup da bu kadar fırsatçı davranan başka bir adam göremez. Ofansif ortada harika oynar. Gizli forvette harika oynar. Santfor'da harika oynar. Pele her türlü oynar. İnanılmaz pasları var. Ben bunu overall'ini bazen orta saha yapıp 104'e çekiyorum. Bazen 106'ya çekiyorum. Her türlü Pele oynanır zaten. Oynadık da çok da oynadık. Çok da oynaması keyif. Oyuncudan bahsediyoruz. Her türlü Pele oynanır. Ama dediğim gibi şöyle bir durum var. Meta eksi 1 ya da metamsı diyebilirim 3 oyuncu için. Çünkü en metam kadroda şöyle söyleyeyim. Hani belirlediğimiz Nedved, Gullit, Platini tarzı oyuncular varken bunlar onların yedekleri oluyor ama onların yerine de oynarlar daha da iyi. Yani top açıp yapmak istiyorsan bu paket o paket diyebilirim ya. Ha şu var. Johan CRUYFF, bunu dün yayında kullandık. Bayağı da verim aldık. Basımını gösteririm. Gizli forvet olarak can yakıyor. PUSKAS algıları yıkan bir adam. Kurnaz oyun tarzı. Sanırım dünya üzerinde kurnaz olup da En iyi oynayan oyuncu olabilir bu yani. İbrahimovic'te dahi yani bu şey yoktu. İnanılmaz bir şekilde ben karşımda Puşkaş olunca yanlış anlamayın, bir gol yemeden de yapamıyorum. En az bir gol yiyesim de geliyor böyle. O da yani yiyesim gelmese de saplıyor. Çıkardım bunları, aldın, çok güzel. Ama dediğim gibi bence ya şöyle söyleyeyim. Paran kısıtlıysa bekle, yıl başı geliyor. Haftaya belki belli şey pazartesi Kuman falan gelecekmiş. Onlar da açacağın oyuncu varsa bence bu paket daha heyecan verici ama yani perşembeye kadar bekle derim ama şöyle söyleyeyim, mesela Santrfor eksiğim varsa Puşkaş Pele yan yana çok yorar, bak onu söyleyeyim. Bunların ikisi de yanında bir fırsatçı golcüyle desteklenebilir, daha verimli oynayacak oyuncular. Bak onu söyleyeyim ben sana. Yani çünkü dağılabilirsin ileri hat. Ama dediğim gibi birini biriyle yedeklersen, birini OS'ye çekersen, birini GF oynatırsan falan, mesela Pele'yi, Cruyff'u OS oynatırsan çok da fazla verim alırsın. Bu paket inanılmaz şey. Yani tatmin eder. Bendeki basımlarını da göstereyim ama şu birer taneyi açayım. Bende var bunlar Allah'tan. Bugün para harcamıyoruz. Şükür ya Rabbi ya Resulallah. Tek attım sandım. Şu hediyeden bir tek atma işi yok mu be? Ha? Hepsinde. Hocam 3 tane kalmış. Neyi tek atıyor? Showtime'larda tek attığınız varsa yorumlara yazın abi. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. 2'de 0. O paketin en iyisi geldi ha. Belki de paketteki şu yani en iyi oyuncudur. Net gördün mü? Şunlardan daha iyi ya. Bunlar renkli kart diye böyle görünüyor. Vallahi billahi. En iyisi ha. Deme. <laughs> Hocam Brezilya Ligi tek atma işi Ganso bombacı. Nerede bizde o şans? Nerede? Japonlar lan Suzuki Muzuki gel, bir şey gel haydi. Ben bedavalarda niye böyle şey gibiyim ya, seklem gibiyim ya. <laughs> Tamam pot açayım. Yani işe yarayanlar oluyor, yaramayanlar da siliniyor. Kim geldi abi? Stoper geldi. Ha, Adarabioyo gelmiş. Hoş geldin Adarabioyo. Hoş geldin. Ebenin Keze gelebilir misin? Aha, Ebenin Keze geldi. Hocam bu Ebenin Keze'yi öbür tarafa almam lazım. Ya bu adam niye bu hesaba geldi ya? İtman yurduna gelmesi lazım Ebenin Keze. Bu kim? Rashford mu? Kaleciymiş. Mike'la geldi. Çok güzel paket açılımı. Keşke İtman yurduna ben böyle paket açılımı yapabilsem var. Ben de Puşkaş da vardı herhalde. Takımım, oyun planı. Bak Cruyff ilk 11 almışım bile dün koymuşum. Ondan sonra bak Pele'de altta 104 104 olduğuna bakma. Baba showman. Sadece Puşkaş'a bakacağım. Puşkaş aha burada, tamam. Bunu da kadroya koyduk. Şimdi arkadaşlar Dembele öncelikle nasıl olduğunu göstereyim sonra basın. 104 ofansif farkındalığı var. Driblingini aldım. Biraz daha alver adamı hem orta sahada hem de ileri hatta çoğalacak bir oyun tarzı var. Pası 92'ye 88'e çık. Bitiriciliği 93. Ofansif farkındalığı 94 olduğu için direkt ileride kaptırabiliyor. Hızı 94, hızlanma 97, şut gücü 91, denge 91. Burada sen örnek veriyorum pasını bu kadar olması istemiyorsan driblingine verebilirsin ama ben bu şekilde hoşuma gidiyor. Kaç maç oynatmışım? 500 maç oynatmışım. Yanlış yere girmişim. Golcü içgüdüsü varmış hocam. Şöyle geldik. İlerlemesini gösterelim. Pele'nin ilerlemesi. 8, 11, 0, 9, 10.
Hızlanmasından alırsan ofansif farkındalığı da düşer, dribling'e verebilirsin. Onları 91 seviyeye getirebilirsin. Yani istersen. Ama şu an ben bundan ikna oluyorum. Bu CRUYFF'u da yeni bastım. CRUYFF'un maç sayısı kaç bizde? 93'te maç var hocam. Boşluk kollayan, 92 ofansif farkındalık, çok dribbling olan, topu etrafında dönebilen, şöyle dönüp kimseye dokundurmayan bir adam. Alçaktan pas yine 92 yaptık. Yüksekten pas 87. Hızı 94, hızlanma 95, 92 seviyede. Burada mesela dediğim gibi ofansif farkındalığı açık düşürüp dribbling'e verdik. Yani hemen hemen aynı şeyleri bulmaya çalıştık yine CRUYFF'ta da arkadaşlar. O da şu şekilde 6, 9, 8, 11 tarzında Johan CRUYFF. Şimdi ayrıca ben şu dribbling basımını da göstereyim şunun. Yani ben nasıl kullanırdım driblingle. Pası da aldım. Hepsini driblinge verdim abi. Şöyle girdim. 8, 10, 6, 7, 10 olarak. Hele 105'e çıktı. Şöyle baktığımızda abi 92 yine bu şekilde top tutmaları böyle daha güzel oldu mesela. Çok yani evet böyle daha elle yüz tutulur tarzı oldu. Mesela bak bu çok verimli oldu. Dribbling falan bayağı işimize yaradı. PELE'de bu kullanılabilir. PUSKAS bize ne veriyor ne alıyor, Puskas'a bir bakalım. Ofansif anlamda 94, dribling'de 92, 91, bitiricilik 99, hız 85, hızlanma 95, şut gücü 91, fiziksel temas 90. Burada iyi bir bitirici yapmamız gerekiyor. Yani iyi bir bitirici aslında ama iyi bir hız vermemiz gerekiyor. Oyuncu ilerlemesi dedik abi. Buraya da geldik. Puskas'tan ne var? Bitiricilik bence çok fazla. 11-19. Kaleciliği aldım. Hava gücüne müthiş ihtiyacımız olmuyor bizim. Hıza verilebilir. Hıza kaç verebiliyorum buradan? 11. Dribbling SF basıma göre o kadar da gerek yok. Şöyle yaptığımızda şuna dribbling'e verirsek eli yüzü düzgün olur. Tamam. Şu an fena durmuyor. İsteyen pasör de yapabilir ama overall'e takılı kalmayın abi. Şöyle geldik 94, 91, 90 sıkı top tutma, 97 bitiricilik. Hız 92, hızlanma 95. Bak mesela böyle daha güzel oldu. Hatta biraz daha abartıp bitiriciliğini arttırabilirsin yani. O sana kalmış. Yani şey, hatta biraz daha hızlı yapabilirsin. Sana kalmış. Dersin ki abi ben hani oyuncuda top sürmüyorum, topu yani rakibe çalım atmaya çalışmıyorum. Alver oyunu oynuyorum diyorsan ben şöyle bir şey yaparım. Dribling'e de bir tane veririm abi. Şöyle bir seviyede 104'e düşer. Şuraya gelirim. 93 ofansif farkındalık, 96 bitiricilik, 94 hız, 94 hızlanma, şut gücü 97. Bunu da kullanabiliriz. Hocam 3 oyuncu da elde patlamaz. Tek attıysan zaten çok güzel. Minecraft yatırıp çıkardıysan dönüşümle oynatabileceğin oyuncular. Üçü de aynı kadroda. Belki yapay zekası anlamda sen sıkıntı yaşayabilirsin. Ama genel anlamda PELE oynadı o maç, ikinci yarı CRUYFF oynadı, CRUYFF oynadı ikinci yarı PUSKAS girdi. Üzmez. Üçü de çok iyi. Dediğim gibi. Ama gene de diyorum paran kısıtlıysa biraz daha bekle derim. Denemeyeceğim. Denedim bunların hepsini. Basımlarımı gösterdim. Tavsiyelerimi söyledim. Yani çok bile uzattık diyebilirim. Sizin de kendi basımlarınız varsa bu oyuncular bazında yorumlara yazın. İnsanlar faydalansın birbirinden. Siz birinden alırsınız. Biri sizden başkasını alır.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri tutmayı sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.